Hayatımda <clears throat> ilk defa şahit olduğum bir olayı sizinle de paylaşmak istedim. Şunu kısa devre yaptığım zaman şuradaki araba farı yanıyor. Görüldüğü gibi. Şurada zaten dört volt bir şey var. Evet. Bir baktım sabahleyin arabanın kısa lamba farları yanmıyor. Gittim baktım. Dedim herhalde bir şey olmuştur. Şu iç yanmadığı için boş. Bu da bozulmuş. Ama bu daha önceden bozuk. Bu o kadar çok önemli bir olay değil. Bunu herkesin başına gelir. Normal bozuldu, koptu, gitti. Ondan sonra bunun eşini gittim, yenisini taktım. Çünkü burada ölçtüm, sağlam. Bakın. Bu da sağlam. Bunlarda da herhangi bir şey olduğu zaman koptu, kopuk, kopuk boş. Kopuk boş, bu uç sağlam. Yani koptuğu zaman kopuktur, o kadar basit. Başka bir özelliği olmuyor. Bu da sağlam yandı. Evet, bu da yandı. Şimdi gelelim en çok gıcık kaptığım olaya. Şu far ampulünü görüyorsunuz. Arabadan çıkardığım ampul bu. Yenisini taktım. Çalışmadı. Hayret dedim, ne oldu? Diğerini taktım, yine çalışmadı. Aha dedim, sigorta atmış. Ama benim hayatta arabanın farı, far ampulü patladığı zaman sigorta attığını görmedim, şahit olmadım. Şu olay belki de binde bir olan, belki de milyonda bir olan bir olay. Ampul patlamış ve iki uç birbirine kaynak olmuş. Şu gözüküyor mu?
Yani bu kadar olay hayatta bir başka insanın başına geldiğini zannetmiyorum. Tabii mecburen gidip şimdi sigorta alıp sigorta takacağız. Hayret bir şey ya. İlk defa rast geldiğim bir olay. Arabanın far ampulü patlıyor ve sigortayı attırıyor. Yok, bak. Direkt kısa devre. Şunu kısa devre yapınca şuradaki seri lamba nasıl yanıyor? Zaten bunun da içinde gözüküyordur büyük ihtimalle. Ee, ben tam ayarlayamasam bile. Nerede bunun kamerası? Kamera oradaymış. Belki de görüyordur. Şuradan sanki teller birbirine kaynak olmuş gibi görülebilir. Hayret bir şey, hayret yani. Hayatımda ilk defa rastladığım bir olay. Bir şey kopar, açık devre haline gelir. Sen ne işin var kardeşim? Kısa devre yapıyorsun da arabayı yakmaya kalkıyorsun. O yüzden e, sigortaların hangi değerinde ise o şekilde değerini, e, yani otuz watt, otuz amperse otuz amper, yirmi amperlik sigorta değiştirdiyseniz yirmi amperlik sigorta yaptırın. Böyle saçma sapan bir e, arızayla arabanız yanar, haberinizde bile olmaz. Yani bunu e, ilk defa başıma geldiği için uyarmak amacıyla çektim.